Abla, burası ne kadar güzel bir yermiş. Siz daha önce geldiniz mi?
Evet ablacığım, bir kere yemeğe gelmiştik. Bir de bir iki kez spora gelmiştik değil mi arka tarafa?
Ömer, çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Suzan Hanım. Nasılsınız? Her şey yolunda değil mi?
Yolunda yolunda, gayet iyiyim. Sizler de iyisinizdir. Prenses, abin sizin için bu akşam en güzel masayı ayırttı biliyor musun?
Hadi geçin.
Hadi gel aşkım.
Şöyle buyurun, oradaki masa.
Gerçekten her şey yolunda mı Suzan Hanım?
Yolunda.
Bir sıkıntı varsa artık yardım edebilirim biliyorsunuz.
Ömerciğim söylemen yeterli, teşekkür ederim.
Emin misiniz?
Eminim. Hiç merak etme. Hem sen benim yerimde olsan sen de aynı şeyi yapardın, öyle değil mi?
Olsun yine de ben sorayım tabii.
Yok, gayet iyi. Yani evim, işim, her şeyim çok iyi, çok şükür.
İyi, tamam ama bir sıkıntı olursa söyleyin lütfen, tamam?
Tamam, merak etme.
Suzan Hanım, biraz da diğer müşterilerimizle mi ilgilenseniz acaba? Ne dersiniz?
Ee, tabii, tabii Rıza Bey. Hemen. Hemen.
Bu ne ayak? Geçen geldiğimde de böyle ters yapıyordu. Kovdurayım mı ben bunu?
Ne diyorsun Ömer?
İnsan gibi davransın o da ya. Ben konuşayım kovdurayım bunu. Ha?
Ömerciğim, yani böyle bir şey için adamı ekmeğinden etmeyi sen mantıklı buluyor musun şu an?
Bulmuyorum ama düzen böyle. Parası olan istediğini yaptırıyor. En azından bana böyle davrandılar yani zamanında.
Anlıyorum da hiç öyle bir durum yok. Sen merak etme. Ben gayet iyiyim. Hadi güzel güzel yemeğinizi yiyin. Ben sonra yanınıza uğrayacağım.
Peki. Kolay gelsin. Evet.
Ömer, evde de bir sürü yemek vardı ya. Niye geldik ki? Bak geçen sefer de söyledim, burada her şey çok pahalı.
Asiyem artık kapatsak mı bu konuya? İsmail abiyi de duydum. Bankada bir sürü paramız var. Daha ne?
Tamam da o paraya güvenilerek yaşanır mı? Yani harca harca böyle bitecek sonunda.
Ama bak işte harcayınca bitecek para var, bitmeyecek para var. Bizimki ikincisi. Az sakin ol. Ne yiyelim fıstığım, ne istiyorsun?
O kolundaki ne ya?
Ha, yeni saatim. Nasıl?
Yeni saatim mi?
Yani aslında benim değil. Sevgi teyzenin çekmecesinde buldum da. Yakışmış ama değil mi?
Yani yakışıp yakışmamasıyla pek ilgilenmiyorum da senin olmayan saati alıp takman garip geldi.
Ya Asiyem, çekmecede bir sürü saat var. Bir tanesini almışım, takmışım. Kimse fark etmez, rahatsız da olmaz. Sen de takılma, boş ver.
Ne bileyim ya. Çok değerlidir şimdi o, o yüzden.
Asiyem, boş versene bunları artık ha. Gel güzel güzel yemeğimizi yiyelim hadi. Ne seçtin prensesim? Ne yiyoruz?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.